Merhaba arkadaşlar, bugün Chainlink Coin'i inceleyeceğiz. Link Coin borsalarda geçen ismiyle. Link Coin'e baktığımız zaman arkadaşlar web sitesine bakalım. Chainlink sitesi bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chainlink Coin'in sitesi arkadaşlar bu şekilde. Ethereum ağını kullanıyor. Gördüğünüz gibi. Grafiğini incelediğimizde arkadaşlar, ilk önce üç aylık bir grafiğini inceleyelim beraber. üç aylık grafiğini incelediğimizde aslında otuz iki dolar bandında sürekli bir düşüş trendi içinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve şu an itibariyle de on beş dolar seviyelerine kadar düştüğünü, son üç ayda yarı fiyatında bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Yıl bazında baktığımızda arkadaşlar beraber incelediğimizde geçen yıl bu zamanlar yirmi üç yirmi beş Ocak tarihlerinde baktığımız zaman yirmi üç dolar seviyelerinde, Nisan Mayıs aylarında bir yükseliş kırk beş dolar seviyelerine yükseliyor, fakat sonra tekrar yaz itibariyle tekrar bir düşüş görünüyor. Eylül Ekim gibi biraz toparlanma görünse de tekrar yeni yılla beraber Aralık ve yeni yılla beraber tekrar bir düşüş görüyoruz. Ve şu an on beş dolar seviyesinde seyrediyor. Bir yıllık bazda baktığımız zaman aslında geçen yıl yirmi üç dolar bandında devam ederken bu yıl yeni yıl başında on beş dolar seviyelerinde devam ediyor arkadaşlar. Tüm zamanları incelediğimizde arkadaşlar beraber bakalım. İlk çıktığı zaman yirmi üç Eylül iki bin on yedi tarihinde sıfır nokta on üç sent ve sürekli bir fiyat artışı görüyorsunuz arkadaşlar. Finansın artıını görüyoruz. yetmiş beş milyon dolar, yüz milyon dolar, beş yüz milyon dolar ve bir milyar dolar, milyar dolarlar bazına yükseldiği zaman coin'in değeri on üç dolarlara yükseliyor. Baktığımız zaman on beş dolar, otuz dolar ve iki bin yirmi bir Nisan ve Mayıs Nisan ayında baktığımız zaman coin kırk beş elli dolara kadar çıkıyor arkadaşlar. Ve bu yükseliş trendinden sonra yükseliş grafiği, sürekli yükseliş grafiğinden sonra bir düşüş yaşıyor. Ee, nereye kadar düşüyor? on beş dolar seviyesine kadar on yedi Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde düşüyor on üç dolar seviyelerine kadar. Daha sonra Ağustos itibariyle tekrar biraz toparlanma görüyoruz. Ekim itibariyle biraz daha toparlanma görüyoruz. otuz dolar bandında. Twitter adlarında bir düşüş görüyoruz. Yeni yılda da bir düşüş trendine girdiğini görüyoruz. Şu an on beş dolar seviyesinde seyretmekte. Baktığımız zaman bu coin'e aslında genel itibariyle e, grafiği baz aldığımız zaman sürekli bir yükseliş trendinde olunan bir coin olduğunu söyleyebiliriz. Yatırımcısı tarafından benimsenmiş bir coin. Sıralaması da iyi bir coin ve e, yatırımcısı tarafından e, finanse edilen bir coin. E, ve uzun vadede de muhtemelen yatırımcısına kazançlar bırakabilecek bir coin gibi görünüyor arkadaşlar grafiğe baktığımızda.
Sürekli bir yükseliş söz konusu coin'de. İlk başladığı yerden işte sıfır nokta on yedi sentten on beş dolar seviyelerine kadar çıkmış. Hatta burada gördüğünüz işte çıktığı yeri elli dolar seviyelerine kadar çıktığını gördünüz arkadaşlar. Bu coin'de bu şekilde arkadaşlar, siz de kendi algoritmalarınızı, kendi araştırmanız sonucunda coin'e yatırım yapmayacağınıza karar verebilirsiniz arkadaşlar. Birçok e, piyasada, coin piyasasında, marketlerinde bu coin'i e, link coin olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. E, sorularınız ve yorumlarınız e, olursa e, aşağıdan bize yazabilirsiniz. İyi günler dilerim.